One place. BlockTube dot T V.
BlockTube nokta T V'de akış devam ediyor. Şu an saat on sekiz elli üç. Kripto ve ekonomi tarafında dikkat çekici bir başlık var. Sınır ötesi para transferlerinin geleceğine dair. Decrypt'te yer alan habere göre Pakistan, stablecoin tabanlı havale sistemlerini araştırmaya hazırlanıyor. Bu çalışma A B D merkezli ve Donald Trump'la bağlantılı olduğu belirtilen World Liberty Financial'ın bir iştiraki üzerinden yürütülecek. Özetle anlatayım. Amaç klasik havale kanallarına göre daha hızlı, daha ucuz ve daha şeffaf bir model denemek. Pakistan gibi yüksek yurt dışı gelirine sahip ülkelerde stablecoin'ler özellikle dolar bazlı transferlerde ciddi bir alternatif olarak görülüyor. Devlet tarafının bu alana temkinli ama istekli yaklaşması regülasyonla inovasyonun aynı masada buluşabileceğini gösteriyor. Buradaki kritik nokta şu: bu tür pilot projeler başarılı olursa gelişmekte olan ülkelerde bankasız kitleler için kripto altyapısı günlük hayatın bir parçası haline gelebilir. Aynı zamanda siyasi bağlantılar ve finansal şeffaflık konusu da doğal olarak daha fazla tartışılacak gibi duruyor. Peki sence stablecoin'ler yurt dışından para göndermede gerçekten bankaların yerini alabilir mi? Bu soruyu düşünürken BlockTube Talk T V'nin yirmi dört saat yaşayan müzik ve bilgi evreninde ritmi biraz yükseltiyoruz. Dans ve elektronik tınılar geliyor. Frekanstan ayrılma.
One name, one place. BlockTube dot T V. One name.